Merhabalar arkadaşlar. Uluslararası Gençlik Aktiviteleri Merkezi Derneği İYAKA'dan sizlerle beraberiz. Umarız iyisiniz ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlere Erasmus Plus kapsamında gerçekleştirilen gönüllülük formatını anlatacağız. Ben Ayhan Gorga, 2 yıldır bu sivil toplum kuruluşunda bir proje sorumlusu olarak gençlik çalışanı unvanıyla çalışmalarımı sürdürmekteyim.
Ben Gülcan Taslak. Ben de bir süredir İYAK adı altında gençlik çalışanı olarak çalışıyorum. Sizleri bilgilendirmek adına böyle video çekmeye karar verdik. Umarım sizler için faydalı olur.
Evet, sol tarafında göreceğiniz üzere European Solidarity Corps, yani Avrupa Dayanışma Programı, Erasmus Plus başlığı altında gerçekleştirilen gönüllülük faaliyetlerinin verilmiş olduğu en genel addan bir tanesi. Bu 2019 yılı öncesine kadar EVS yani European Voluntary Service, Türkçe'de de Avrupa Gönüllü Hizmeti olarak geçiyordu. Ve takdir edersiniz ki her birimizin aşina olduğu ve bilmiş olduğu ya da en azından duymuş olduğu bir format. Bunun 2019 sonrasında European Solidarity Corps olduktan sonra ne olduğu ya da genel hatlarıyla bu format neler içeriyor, biz bunların ne olup olmadığını sizlere elimizden geldiği kadar aktarmaya çalışacağız. Adından da anlaşılacağı gibi Avrupa Dayanışma Programı dayanışma faaliyetlerine katkıda bulunmak için bir destek unsurudur amaçlarından bir tanesinin ilki olarak.
Aynı zamanda gençlerin ve kuruluşların katılımını arttırmak üzere bir amacı vardır.
Aynı zamanda Avrupa'da uyum, dayanışma, demokrasi ve vatandaşlığın etkin bir şekilde desteklenmesini de sağlar.
Aynı zamanda amaçlarından bir tanesi sosyal içermeyi teşvik etmektir Avrupa Dayanışma Programı'nın.
Gülcan'ın demiş olduğu bu son maddeye ilaveten de gençlerin ve kuruluşların bu proje sayesinde katılımlarını arttırmasına sebep olur.
ESC kimler katılabilir sorusuna karşılık olarak da 18-30 yaş aralığındaki gençler katılabiliyor. Aynı zamanda ESC portalına kayıt olan gençlerimiz katılabiliyor.
Bu portala kayıt olabilmeniz için videomuzun alttaki açıklama kısmına gereken linki bırakacağız ve tıklayıp direkt sisteme kayıt olabilirsiniz. Şimdi Gülcan, 18 ila 30 yaş aralığındaki gençleri kastettik.
Evet.
Senin de bileceğin üzere ikimiz de bunun öncesindeki EVS projelerine katılım sağlamış birer gönüllüyüz.
Hı hı.
Ve tahmin ediyorum ki biz bu yaş aralığında olduğumuz için bu projelerden yararlanma fırsatı bulduk. Eğer ki 18 ila 30 yaş arasında olmayıp hani diyelim ki 35-40 yaşlarımıza doğru ya da tam 30 yaşına geçtikten sonra değerlendirmek istesek değerlendiremeyecektik diye düşünüyorum.
Evet, kesin.
O yüzden Hazır 18 ila 30 yaş arasındaysanız bu fırsatları takip etmekte ve kovalamaktan kendinizi alıkoymayın ve olabildiğine fırsat bulduğunuz takdirde değerlendirmeye çalışın.
Kesinlikle, yani kendinize uygun bir proje seçip bence bu maceraya katılmak için doğru vakit sizin için diye düşünüyorum. En azından 18 ve 30 yaş arasındaysanız koyduğumuz linkten de ulaşabilirsiniz.
Evet, o linkten kayıt olduktan sonra kendinize uygun proje başlıkları, proje içeriklerini filtreleyerek arayıp daha sonrasında başvuruda bulunarak sonraki süreçte eğer ev sahibi kuruluş ve bu projelerin koordinatörlerinin sizlerle iletişim kurması halinde olay hiç tahmin edemeyeceğiniz bir boyuta neden ulaşmasın.
<laughs> Kesinlikle.
Bu sorunun ilk cevabı biz katılımcı adayları için geçerli olan bir özellik. Ancak bunun kuruluş boyutunda da sahip olduğu özellikler var. Sahip olduğu gereklilikler var karşılanması gereken. Kuruluşlar bazında katılımcı veya ortak kuruluş bünyesinde sivil toplum kuruluşları, işte üniversite toplulukları gibi birçok organizasyon bu proje formatında yer alabilir. Bunun için Avrupa Birliği üye devletlerin ya da Avrupa Birliği'ne komşu olan ülkelerin içerisinde kurulmuş olan organizasyonlar, dernekler olmaları şart koşuluyor. Bunun haricindeki şartlarda asla bu projeye katılabilecek şekilde ne ev sahibi kuruluş ne de gönderici kuruluş olabilirsiniz. Bunu da eklemeden geçmeyelim.
Avrupa Dayanışma Programı'na katılınca sizden bir onay istenecek. Bu onay ise Avrupa Dayanışma Programı'nın misyon ve ilkelerini kabul ettiğinize dair olacaktır. Sonraki süreçte ise Avrupa Dayanışma sisteminde bilgileriniz saklanacak.
Bunu takiben de sizin o sistemde kayıt olduktan sonra bu önceki sorularda vermiş olduğumuz cevaba geri dönecek olursak bu sistemde sizlerden kişisel bilgilerinizi, kişisel ilgi ve alanlarınızı doldurmanızı isteyecekler ve bu projeleri yürüten kuruluş ve yetkililer bu projelere uygun profilde katılımcı adaylarını o portal üzerinden arayacaklar. Buna ek olarak projelerde sizin neler katabileceğinizi ev sahibi kuruluşlar, yani bir projeye kabul almaya eğer çok yakınsanız görüştüğünüz yetkililer sizin ne deneyimlere sahip olduğunuzu ve CV motivasyon mektubu haricinde bu sistemde profilinizi detaylı bir şekilde doldurduğunuz an bunlara gerek olmadan bile sizin nelere yetkin ve yatkın olduğunuzu öğrenmiş olacaklar. Daha sonrasında sizin aradığınız projelere uygun bir müsait anda katılabileceğiniz takdirde olaylar son raddeye daha olumlu bir şekilde gelecektir.
Eğer herhangi bir kuruluştan projeye kabul edildiğinize dair bir iletişim kurulursa sizinle, her zaman bunu reddetmek veya kabul etmek size bağlı bir durum. Yani isterseniz reddedebilirsiniz. Herhangi bir zorunluluğunuz olmayacaktır.
Buna ek olarak da eğer projelere dahil olmak istemiyorsanız sistemde kayıtlı olmuş olduğunuz profilinizden hem e-mail bildirimlerini hem de bu projelerden sorumlu olan yetkililer, kuruluşlar sizinle iletişim kurmasını isterseniz bu özelliği kapatıp gerekirse profilinizi de dondurabilirsiniz. Her zaman bu opsiyon size bağlı. Yani bir projeye yönelik şartları karşılıyorsunuz diye ve buna en uygun adaysınız diye o projeye dahil olmak zorunda değilsiniz. Çünkü ihtimallere karşın sizin aradığınız, size uygun başka bir proje fırsatıyla karşı karşıyasınız ve çoktan anlaşmaya varmaya yakın olduğunuz bu projeye katılmak zorunda değilsiniz.
Avrupa Birliği üye ülkeleri Avrupa Dayanışma Programı'nın tüm projelerine tam katılım sağlayabiliyor. Buna ek olarak bazı projeler diğer katılımcılar veya bazı ülkeler için katılıma açık oluyor.
Avrupa Dayanışma Programı projeleri için organizasyonlara biçilen klasmansa bir ortak ülkeden katılım sağlamaları. Bunun için de organizasyonların OED adını verdiğimiz kimliklerini oluşturmaları gerekiyor. Biz nasıl kendi nüfus cüzdanlarımıza sahipsek aynı şekilde bu projelerde yer alan kuruluşların kendilerine ait bir kimlik belgesi olmalı. Ve bunun yanında da bu kimliğin haricinde bir kalite etiketi başvurusunda bulunmaları gerekiyor ki bu kalite etiketi onların projeleri yürütebileceğine dayanak sağlıyor. Avrupa Dayanışma Programı kapsamında gönüllülük faaliyetlerinden kısaca bahsettik ama bunların yanında farklı eylemler de bulunmakta. Bir önceki soruda bahsetmiş olduğum kalite etiketi, kuruluşların kendilerini akredite etmek ve bu projeleri yürütebileceğine dair ulusal ajanslardan ve Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu'ndan onay almaları için sunulan eylemlerden bir tanesi. Bunun yanında gönüllülük projeleri geliyor. 2 ay kısa dönem ve 12 ay uzun dönem olmak üzere bütün katılımcı adaylarının 18-30 yaş aralığındaki gençlerin değerlendirebileceği eylemler olarak adlandırabiliriz. Bunun yanında Avrupa Dayanışma Programı'nın Avrupa Gönüllülük Hizmeti'ne kıyasla getirmiş olduğu yeni bir imkan var. Bir projeye katıldığınız zaman projenin bitimine yakın herhangi bir iş imkanı ya da staj imkanı bulduğunuzda o projeyi bitirdiğinizde kendi ülkenize geri dönmek zorunda değilsiniz. Projeden sonra bu imkanlar dahilinde projeye katılmış olduğunuz ülkede ve şehirde hayatınızı sürdürmeye devam edebilirsiniz. Alışagelmiş olduğumuz gönüllülük projeleri yanında bir de gönüllülük takım projeleri bulunmakta. Bunda herhangi bir 2 ay veya 12 ay gönüllülük yapma gibi bir kısıtlama söz konusu değil. Eğer ki şartları karşılıyorsanız bir gönüllü aday olarak başvurduğunuzda bu projelere de katılım gösterebilirsiniz.
Bu dayanışma projeleri sayesinde bazı bilgi, beceri ve yeterlilikler elde ediyorsunuz ve bunların sonucunda Avrupa Birliği düzeyinde tanınan araçlarla, Europass, Youthpass gibi araçlarla sizler için belgeleniyor ve tanımlanıyor.
Yani bu aslında bizim katılmış olduğumuz Avrupa Birliği projelerinde videonun başına söylemiştik. Bizler birer kısa ve uzun dönem EVS gönüllüleriydik zamanında ve projelerimizi bitirdiğimizde de proje sonunda bir Youth Pass sertifikası elde etmeye hak kazandık ve bu sertifika sayesinde orada sadece gönüllülük faaliyetlerine katılmadık ama edinmiş olduğumuz kazanımları da belgeleyerek iş ve staj başvurularımızda kendimize rakip olarak o alana, o pozisyona başvuran insanlardan bir adım öne taşımış olduk.
Kesinlikle evet.
Yani bu Avrupa Birliği ve Avrupa Komisyonu başta olmak üzere çok sağlam dayanağı olan bir belge ve sertifika.
Hı hı.
Uzun lafın kısası.
Evet, kesinlikle öyle. Çok da işinize yarayacaktır bence ve en azından kendinizi geliştirdikten sonra elde edeceğiniz bir somut kanıtınız olacak.
Yani bu tamamıyla işte sözde olmayıp aslında yazılı bir belgede de kanıtlanmış oluyor dediğin gibi.